Henüz kimse size bunu söylemedi ama Soğuk Savaş sadece bir çekişme değildi, tüm modern dünyayı şekillendirdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra iki süper güç ortaya çıktı: Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği. Biri kapitalist, diğeri komünistti. İkisi de doğrudan savaş istemiyordu ama ikisi de küresel nüfuz için savaşıyordu. Amerika Birleşik Devletleri Marshall Planı ile Avrupa'ya para pompalarken, S S C B Doğu Avrupa üzerindeki kontrolünü sıkılaştırdı ve kıtayı demir perde ile böldü. Ardından nükleer silahlar, Kore ve Vietnam'daki vekalet savaşları ve Küba füze krizi geldi. Dünya üçüncü Dünya Savaşı'na bu kadar yaklaşmıştı. Uzay yarışı, silahlanma yarışı ve casus oyunları her iki ülkeyi de uçurumun kenarına itti. Ancak seksenlere gelindiğinde Sovyet ekonomisi çöküyordu. Reformlar başarısız oldu, isyanlar yayıldı ve bin dokuz yüz doksan birde S S C B parçalanarak kırk beş yıllık iktidar mücadelesini sona erdirdi. İşte Soğuk Savaş bugün içinde yaşadığımız dünyayı böyle şekillendirdi. Bunun gibi daha fazla tarih mi istiyorsunuz? Takip et.